bir Eylül Dünya Barış Günü'nde Memur Sen ve Hak İş Konfederasyonları Birleşmiş Milletleri protesto etti. Ankara'daki Birleşmiş Milletler Temsilciliği önünde toplanan gruplar B M'nin Suriye'deki zulme sessiz kalmayıp görevini yapması çağrısında bulundu. Tüm dünyada olduğu gibi Türkiye'de de Birleşmiş Milletler'in Suriye'de yaşananlara sessiz kalması protesto edildi. Memur Sen ve Hak İş Konfederasyonları Birleşmiş Milletler'in Ankara temsilciliği önünde toplanarak çağrıda bulundu.
Olarak bütün dünyada barış taleplerimizi
Grup adına Memur Sen Genel Sekreteri Günay Kaya açıklama yaptı. Kaya, Birleşmiş Milletler'in görevi kan dökülmesini engellemektir. Diktatörler, zalimler görevlerini yap.